Uçakları seviyorsanız, bu anlatacaklarım çok hoşunuza gidecek. Hadi gelin, uçaklar nasıl oluyor da, da o kocaman halleriyle havada durabiliyor, onu öğrenelim. Uçaklar, adına kaldırma kuvveti dediğimiz bir güç sayesinde uçar. Hani arabayla giderken elinizi camdan dışarı çıkarırsınız ya, elinizi böyle yukarı doğru iten bir şey olur. İşte bu, kaldırma kuvveti. Hava kanadın üstünden daha hızlı, altından ise daha yavaş akar. Bu yüzden kanadın üstünde daha düşük bir hava basıncı, altında ise daha yüksek bir hava basıncı oluşur. İşte aradaki bu fark var ya, uçağı yukarı doğru kaldırır. Motorlar uçağın ileri gitmesi için güç verir, kanatlar da onu havada tutar. Yani en zor işi onlar yapar. Yani, bir dahaki sefere gökyüzünde uçan bir uçak gördüğünüzde aklınızda olsun, bu aslında hava ile uçağın yaptığı harika bir dans gibi bir şey.